Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Şerife Bacı'nın kombininden çıktık. Yani fotoğraf çekiminden çıktık. Öğlen uykusu vlogunu çekeceğiz. Herkes çok merak ediyor. Eda nasıl uyuyor öyle bir şey canım. Şimdi bence pijama olarak pembiş bir
Yani bu videonun ismini ne koysak?
öğlen uykusu vlog.
Öğlen uykusu çok saçma. Öğlen vlog bence.
Bence de canım, sen Eda'yı al.
Çünkü öğlen de oldu yani. Yalnız arkadaşlar çok tatlı oldu ya.
Arkadaşlar pembiş bir tulum giyeceğiz.
Ben sana öyleyim mi? Ha? Yalnız canım ben şey düşünüyorum.
Al.
Arya doğduktan sonra şey bizim yazlıkta kalıyoruz ya, yazlığa bir tane hayvan mı alsak?
Evet. Bilmiyorum ki.
Bence güzel olur.
Arkadaşlar şimdi buraya
Bir şeffaf bir şey. Neydi o canım?
alt değiştirme bezi.
Ha, alt değiştirme bezi değil, örtüsü.
Evet, alt değiştirme örtüsü. İçinde bez falan da var. Şöyle, bakın şöyle ıslak mendil bez.
Bakalım. Bekleyin arkadaşlar. Yok, bir şey olmamış. Yapmamış yani canım.
Ama canım biz yine de değiştireceğiz bezini. Gel bakalım şimdi arkadaşlar. Canım şimdi şöyle tutar mısın Eda'yı kollarının altından? Arkadaşlar da görsün. Böyle bizim giydirişimizi.
Yalnız şu çok tatlı oldu bence.
Evet, o çok güzel.
Bir de şu var ya.
Şimdi açacağım canım. Tut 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 canım. Tut, tut, tut. Ah canım, galiba bir şeyler yapılıyor alta.
Yok yok, yapılmaz. Şunu ben açayım bir.
Canım onu çıkarmayacağız, üşür.
Hayır ya, bakayım biz.
Tamam.
Eğer dolu gözüküyorsa.
Canım bir şeyler yapılmış.
Ay,
Canım şimdi sen alt değiştirme örtüsünü ser bakayım şuraya. Arkadaşlar şimdi alt değişimi yapacağız Eda'ya. Canım gözükmüyor değil mi?
gözükmüyor. Sadece şöyle gözüküyor birazcık. Tamam, bir şey olmaz.
Evet.
Yok, bekle, kafasına bir şey koyacağım. Canım kafasına şu pijamasını koyayım ya.
Evet. Canım body'sini değiştireceğiz.
Ha?
Çünkü birazcık buraya da geçmiş. Body'sini değiştireceğiz.
Aa.
Şimdi. Arkadaşlar altında da body var. Ten rengi bir body.
Canım o
Body derken yani şey hani içe giyilen şeyler var ya.
bezin üstüne.
Evet. Yani don gibi bir şey. Ama yine de ayıp.
Olsun, bularız. Yani emoji koyarız videoda oraya.
Koyamayız canım. Koyamayız bu arada. Koyamayız. Videolara koyamıyoruz. Fotoğraflara koyabiliyoruz sadece.
Canım şimdi sen yeni ver. Şu anda onu da çıkarttım ama.
Ha canım bundan bir tane daha aynı vardı zaten.
Şimdi zaten alt değiştirme yapacağız. Canım ver bakalım içinden bir tane. Tuğba'ya gebe okulu.
Aslında ben arkadaşlar ben gebe okuluna artık gitmeyeceğim. Ya hayatımda sadece bir kere gittim.
Canım iki tane vermişsin. Olsun.
Canım sen de sadece bir kere gitmişsin değil mi? Deneyim için.
Evet.
Merak etmiştik işte. Yani bence çok saçma.
Arkadaşlar şimdi canım sen sonra popişini sileceksin.
Asla gitmem bir daha.
Ben şimdi vücut şeyini şey yapıyorum. Vücut.
Popuşunu sileyim mi?
Bekle canım. Bekle. Evet silsen.
Allah. Kalk bakalım.
Temizliyoruz şu anda Edoş'u. Böyle duşa sokamadığın zamanlar, soğuk günlerde
Ama duşa sokacağız.
uykudan uyandıktan
Akşam sokacağız. Yani ilk kere sokmayalım diye söylüyorum.
akşam bile onu çekeceğiz zaten.
İlk kere
Bir duş almamak için
şey ettik. Böyle siliyoruz ıslak mendille.
ıslak mendille değeceğim.
İşte.
Bak canım.
Şey hastanelerde oluyor bazen. Biz de hastaneden aldık.
Ay gözükecek gözükecek. Ben şuraya.
Şimdi canım ben
Arkadaşlar bence size bundan göster.
şu şey canım hani şu sümüklerini çekiyorsun ya ağzına.
Bence siz de bundan söyleyin.
Şey ben şimdi ondan yapacağım.
Dur canım onu ben yapayım. Anneler yapıyor onu. Sen şimdi şeyi takar mısın şunu? Şey hortumu.
Tamam.
Ben de şunun yenisini giydireyim ya.
Canım bak.
Tamam canım sen onu yap.
Bakayım kılavuzuna.
Hı, tamam.
Arkadaşlar bu arada demin Eda'yı kaldırdım ama o yine şeyden giydirmiştim.
Kolaymış.
Yani vücudunu da kaplayan ten rengi şey. Vücudunu kaplıyor.
Ama canım sen yine de kaldırma.
Canım demin yanlışlıkla kaldırdım.
Yanlış.
Gözüküyor canım.
Canım o kadar da çok gözükmüyor.
Kız çocuğunun altını değiştirmekten bıktım ben ya. Şimdi bağlamayacağım hiç ya. Çünkü öğlen uykusu ya zaten bir şey olmaz.
Elbise gibi olsun diyorsun.
Hayır.
Canım al yapsın. Dondurma verirmiş gibi veririm bu arada. Ay, bunu çek.
Ay ay. Çıktı biraz arkadaşlar. Burada Eda yine hastasın. Yine mi hastasın?
Ama çok az hasta arkadaşlar. Yani tam hastalıktan çıkmadı aslında.
Canım şimdi ben şöyle bir silelim ağzını burnunu.
Ay. Ben senin kirpiklerine öleyim mi ha?
Canım şimdi sen tulumunu göster arkadaşlara.
Tulumuna.
Şurada bak. Uyku tulumu var.
Arkadaşlar bakın uyku tulumuna.
Ben tabii ki de yine bağlayacağım. Çünkü bezi falan atıyor. Eğer bağlamadığım zaman. Bir kere bağlamadım. Bir baktım bez yatağın diğer ucunda.
Canım ben neredeydim o zaman?
Canım sen yoktun ki bizde değil. Evet. Artık bence alt değiştirme şeyini kaldıralım canım. Çok pislendi.
Ay. Tamam canım kaldıralım. Biz onu makineye atarız. Oy. Allah!
Şimdi tulumumuzu bakmadı da yapmış. Uykusu var bu arada.
Ay benim uykum.
Canım gel tulumu giydireceğiz. Ser buraya tulumu. Öğren öğren canım öğren. Biliyorsunuz.
Canım gebe okulunda her şeyi öğrettiler zaten.
Bir kere deme.
Evet bir kere de. Devamlı gelseydi tekrar yapacakmışız işte. Haya.
Canım bence sen gebe okuluna biraz erken başladın. Çünkü arkadaşlar Arya doğmak bilmedi. Eda da yaramaz. Bence Arya da yaramaz olacak. Sonra enerjim.
Hayatımda yaşadım. Alabiliyor. Senin
Benim elbisem sence sana yakışır mı?
sanki sana yakışır mı? Aa, benim gönlüm senin gitarınla alışır mı? Aa, benim takıldığım çocuk sana takılır mı? Aa, şimdi senin.
Ne oldu? Unuttun mu?
Evet, şarkı söyleyecektim. Düştüm gülüşüne ey, vah ölürüm sana kavur el, vah badem göz yanak elma.
Ölürüm sana kavur el. Badem yazımı ke. Fanının bir numara.
Bir numara aşkım açık adres, bak geldi ve gel ve gönlüme kur taht.
Res.
Olurum bakışına tutsak, ne olur bir sarılsak.
Ay! Canım artık acaba buluşma mı yapsak?
Bunda hiç takipçimiz yok.
Ay doğru.
Aa,
Fanının bir numara.
bir yere gidecek.
Nereye?
Nasıl bağlayacaktık canım, bağlar mısın?
Canım ya.
Ben de şunları toplayayım bari. Şimdi bu arada çocuk uyuyakaldı biz yapana kadar neredeyse ya. Uyku saati geçmesin de. Ben de arkadaşlar o sırada şunları topluyorum.
Ay esneye esneye.
Bir hal oldu. Düştüm gülüşüne.
Canım bu biraz büyük mü olmuş?
Bana bir şey olmaz gene. Düştüm gülüşüne ey.
Canım bugün öğlen ne yapacağız biz? Hı?
Bilmiyor yani Eda'yı uyuttuktan sonra uyuttuktan sonra onu oynayacağız.
Ne oynayacağız? Hayır.
Ne?
Hı, gece oynarız.
Bas.
Çok yaparız.
Tamam. Canım ya şunu kapatamadım. Yani şu olmadı.
Yanlış yapmışsın o zaman. Ama olsun. Şimdi canım gel bakalım bizim odaya. Gidiyoruz.
Beşiği nerede bu kızın?
Bir yürüyebilsene zaten. Bir yürüyebilsin.
Canım. Beşiği nerede bu kızın?
Canım gel.
Ay ya.
Gel odasına gidiyoruz canım. Odasına, Eda'nın odasına gidiyoruz.
Canım ama fotoğrafıma bakıyordum ya.
Eda'nın odası arkadaşlar. Ama Eda'nın odasını çekmeyin çünkü birazcık fazla dağınık. Canım ışık.
Şık.
Arkadaşlar Eda'ya ranza aldık.
Ama
Çünkü o diğer yatağı çok küçüldü.
ne? Ne aldın?
Ranza. Burada Eda yatıyor. Altta eşyaları var. Yani korumalık falan da taktıracağız ama canım şimdi alttaki ranza beşik, diğerinde Alara yatıyor.
Ya zombi. Ya nasıl ya? Böyle Gel bakalım.
Eda'nın odası çok küçük canım.
Evet. Ama Arya doğduğunda büyüteceğiz. Yani gerçekten bir oda bulacağız.
Şimdi Eda var ya böyle çok dar bir yer ama.
Yani. Evet yani şu anda Arya da olsaydı Eda da olmasaydı yani bir şey değişmeyecekti. Değil mi?
Evet.
Hadi yatıralım artık.
Canım daha bitmedi.
Nasıl bitmedi?
Bitmedi işte.
Bakayım be. O da o sırada burada kalsın. Yüzünü inceleyin.
Bakın. Hadi gidiyorum ben.
Arkadaşlar şu anda Eda'nın odası hazır. Şu anda pek dalga geçeceksiniz ama daha arkası da var. Tek kapıyı kapadım çünkü oraları hiç Sadece Eda'nın beşiği olduğu yer şu anda burası Eda'nın odası. Şuraya başka şeyler açacağım. Birazcık yeni taşımış olabiliriz. Canım emziği.
Ay emziği nerede canım?
Şurada.
Canım emziği nerede? <gasps> Yatağı aldı.
Şurada.
Yalnız beni şu anda çok komik oluyor canım. Senin de.
Şöyle çekil.
Allah.
Biberon.
<laughs> Ay canım. Dur.
Arkadaşlar biberonu da şey.
Aa.
Vax'ı kim açtı?
Baksana ne bileyim ben.
Gelin arkadaşlar.
Evet gelin gelin gelin. Gelin.
Eda bu arada odasını çok seviyor. Şuraya bir paspas alacağım.
Hı hı. Evet. Buraya bir paspas olacakmış Nur Hanım.
Evet, Eda'nın odasını güzelleştireceğiz. Şurada bir çekmece. Yani raf. Burada oyuncakları Alara'nın. Bu Eda'nın beşiği. Bunu kendimiz kurmuştuk.
Evet arkadaşlar.
Burak odanın devamı ışığı da var.
Evet. Ay Allah. Arkadaşlar bakın biberonu.
Evet canım, şimdi bu yastığı.
Canım. Bazen anne sütü içme. Nur içme. Yani
Tamam mı?
sıkılınca böyle yapmaya biberonu
Bir kaldım, inan tutuldum, tutuldum yaşamaya senle.
koyuyor işte sütü. Anladım.
Arkadaşlar böyle ters yatmayı Eda çok seviyor. Çünkü niye biliyor musunuz?
Ay canım ya.
Yani hani karanlık görüyor ya.
Niye? Hı.
Bu yüzden. Ne battaniye.
Belki de benimki. Canım.
Bu arada Arya falan geldiğinde buraya iki kişi nasıl sığacaklar hiç bilmiyorum ama sığacak.
Bence sağlar canım ya.
Sağlar sağlar.
Yer yatağı yaparız.
Yok canım, ben yer yatağında yatırmam.
Neden?
Ne uğraşmıştım bu beşiği kurarken ya. İçinde dışında kaplama.
Yalnız canım çok güzel de yapmışsın.
<laughs> Bak.
Bayağı güzel. Piritle falan mı yaptın?
Evet.
Piritle.
Evet.
Kağıtla.
Kağıtla kaplamaya.
Anam. Anacığım. Oy. Ay sus be eşek. Olur olsun artık, ben de istiyorum uçmak. Ay bugün kamerayı biraz daha kırdım bak.
Aa, nerede kırdın canım?
Evde. Biraz ama.
Sağıyorum. İnekten. Biberona.
Sağıyor arkadaşlar.
Evet. Eda'ya mı sağsaydım, ne alaka biberon ya? Canım Eda'ya mı sağsaydım, bunu yarına bırakayım ya da akşam şeyini. Şu bak şimdi arkadaşlar, şurada sıcak tutma şeyi var biberonu. Burada Eda'nın biberonu var.
Evet canım, orada şey bazen.
Öyle Eda'yı şimdi emzireceğiz. Emzirme örtünü ver canım.
Canım ya hiç aklım almıyor. Acaba bebekler yemek yemeden nasıl anne sütüyle besleniyor sadece?
Ne bileyim canım.
Ya biz de öyle beslenmişiz. Seni çekeyim mi canım?
Çek canım, var. Çekiyor musun?
Canım çekiyorum.
Arkadaşlar bakalım, sallanan sandalyedeyiz.
Evet.
Sallanan sandalye.
Ah. Ah. Hadi artık. Canım.
Canım şimdi örtüyü al.
Bence bitmiştir.
Bitti zaten.
Ay tekme attı. Tekme attı. Bekle, bekle. Ve Arya'yı sevsin. Bana ne? Sevecek Arya'yı.
Arya'nın üstüne koyalım. Arya'cığım bekleyelim. Bir kuzenini bir güzelleştirelim. Sev.
Arya tekme attı demin arkadaşlar.
Kuzey Arya. Bak şimdi. Eğer 10 saniye içinde Tuğba'ya tekme atarsan Arya'yı, ay Eda'yı sana yaklaştırmamı istiyorsun. Ama eğer atmazsan Eda'yı sevmeyeceksin. Tamam mı? Hadi. Şuralarda olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Attı.
Arkadaşlar tekme atıyor. Tamam gel yaklaştırıyorum. Demek ki Eda'yı sevecek. Ay tekme atıyor.
Yani biraz bu da sevsin. Sev bakalım. Tekme atıyor.
Eda.
Tamam artık uyusun. Canım artık uyusun yani öyle.
O ayakta uyusun.
Yarım saat gecikti uyumak için arkadaşlar.
Yarım saat.
Canım biraz sen de sevsene güzel olur.
Ama uyurken göstermeyeceğiz çünkü nazar değer uyurken daha. Tekme atıyor.
Yalnız artık her gün böyle tek bir iki kere bile olsa tekme atıyor her gün artık.
Canım sen attırıyorsun. Bu ne spastik gibi.
Ama canım. <laughs> Hadi. Videoyu kapatacağız mı artık?
Arkadaşlar Eda uyuyor şu anda. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Birazcık göstereceğim. Göstereyim battaniyeyle kapıyı. Evet. Eda uyuyor. Eda. Şu Eda. Odasının devamı bu odası. Şu ısıtıcısı.
Beni göster sonra sen videoya son verirsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun. Like atın. Canım sen de videoyu sonla.
Arkadaşlar kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Benim kızım burada şu anda. Şeyini açalım. Ve gidelim ben de. Yokuz.
Bakın hepinizden.
Haydi bye bye.